Müşterilerimiz beklenmedik risklere karşı konutlarını güvence altına alırken elbette arkasında gücü temsil eden bir şirketle birlikte hareket etmek ister. Tam olarak neyi satın aldığını bilmeyi ve ihtiyaçlarını karşılayan seçenekleri en yalın ve şeffaf haliyle görmeyi bekler. İşte bu noktada müşterilerimizin ve siz değerli iş ortaklarımızın geri bildirimleri doğrultusunda yenilenen Yuvam ürünümüzü hayata geçiriyoruz. Yuvam ürünümüz müşterilerimize daha kolay ve anlaşılır ürün içeriği sunarken minimum bilgiyle en hızlı şekilde teklif sunma imkanı sağlıyor. Üstelik neredeyse yarım dakikada üç farklı paketin fiyatını görmek mümkün hale geliyor. Yeni Yuvam'da üç farklı paket, farklı kapsam seçenekleri barındırıyor. Ekonomik paket, konut ve içindeki kıymetleri, yangın, hırsızlık, cam kırılması, izolasyon eksikliği gibi en temel ihtiyaçlara dönük teminatlarla güvence altına alıyor. Standart paketle ferdi kaza, emniyeti suistimal, kişisel sorumluluk gibi teminatlar yanında kombi klima bakımı, halı ve koltuk yıkama gibi asistans hizmetleri sunuluyor. Kapsamlı paket, ekonomik ve standart paket içeriğine ek olarak işveren sorumluluk, fiziki zararlar, ağaç devrilmesi gibi yeni teminatları ve catering organizasyonu, monte demontaj gibi yeni asistans hizmetlerini beraberinde getiriyor. Artık müşterilerimiz sizlerin aracılığıyla ihtiyaçlarına en uygun paketi en hızlı, yalın ve şeffaf şekilde seçerek Allianz güvencesinde olmanın keyfini sürecek. Allianz seninle.